İnsanların çok azı hayatlarını deniz kızı bir anneyle yaşayacak kadar şanslı. Bugün size bunun gerçekten nasıl bir şey olduğunu gösteriyoruz. Pekala, bol sulu süper şovumuzun tadını çıkarın. İşte başlıyoruz. Aa, anneyle havuz kenarında serinlemek ne kadar da güzel. Bu ne? Rina yüzmeye geldi. <laughs> Güzel görünüyor. Anne, Elsa da gidebilir mi? Anne hayır diyor. Aa, ne olur ne olur. Çok güzel ama. Hayır olmaz. Senin için hecelemek zorunda mıyım? Hayır. Bir fikrim var. Elsa ayağa kalkıyor. Aman tanrım. Çocuklar izleseniz iyi olur. Rina şimdi dikkatli ol. Anne bak. Bombalama. Bu atlayışın sonu hiç iyi olmayacak. Burger mahvoldu ve... Aman tanrım bakın. Annenin sırrı ortaya çıktı. Affedersin. O bir deniz kızı. Başım büyük belada iyi. Gülmeye devam et. Annen seni bir anda alt edebilir. Kahretsin Elsa. Ah. Üzgünüm anne. Yine de bu şakalara alış. Hey anne, parti 6'da. Orada olmalısın. Ama kuyruk. Hay aksi, bu şekilde dışarı çıkamayız. Aa, bütün o suyu kurutursak elbette bacaklarımız eskiye dönecek. Hadi hadi. Bu çok zor. Ve parti birkaç saat sonra. Vay canına. Şu bacaklara bakın, harika. Pekala o zaman hadi harekete geçelim. Ah canım. Korkarım bu bacak kurutma boşunaydı. Üstüne bir damla gelmemesi için çok uğraşman gerek. Kahretsin, keşke bir şemsiye getirseydi. Ne yapacağım şimdi? Bir fikrim var. Neyin peşinde olduğunu merak ettim doğrusu. Bakın, kek zamanı. Tam da benim istediğim gibi. Biraz meyve suyu ve şekerlemeyle çok iyi. Hemen pastaya gömülebilir miyiz? Evet lütfen. Tamam tamam, hep beraber. En iyi parti bu. Kesinlikle. Ha? Aman tanrım. Anne. Pekala, üzerine bir damla bile gelmemesinden emin olmanın yolu bu mu? Ama daha az utanç verici olan ne biliyor musun? Deniz kızı olduğunu öğrenmelerine izin vermek. Ha, kek! Anne ne yaptın? Ortalık tam bir fiyasko.
Sıradaki şovu yakalamak için sırada kim var? Aa, deniz kızı anne ve kızı Elsa. Güvenlik geçmelerine izin ver hadi. Bekle, şu işareti görüyor musun? Bak. Diyor ki deniz kızlarına izin verilmez. Ne kadar saçma bir kural. Annemi içeri almanın bir yolu olmalı. Sadece dikkatimizi buna vermeliyiz. Buldun mu? Tamam, dinliyorum. Hadi. Anne güvenlik gibi giyinmiş. Zıplamanın dışında inandırıcı tabii ki. Chrissy, neden ara vermiyorsun? Bu güvenlik vardiyanızı alacak. Chrissy kabul ediyor. Wow! Siz ikiniz başardınız. Şovun keyfini sürün. Vay canına. Bütün okyanusu yanında mı getirdin? Aman tanrım. Ve son bir şey. Tahmin ediyorsunuz, güvenlik görevlisi giremez tabelası. <laughs> Mükemmel. Şimdi düzenli olarak planlanmış programımıza geri dönelim. Anne küçük sorunumuzla ilgilendi. Deniz kızı stilinin tadını çıkaralım. Ah evet. Hey kızlar, sınıf nasıl? Anne? Burada ne yapıyorsun? Utanç vericisin zavallı Elsa. Aman tanrım. Buradan çıkmak zorundasın. Lütfen yalvarırım. Herkesin en kötü kabusu tam burada. Çok iyi. Anne! Ha, çok şükür o gitti. Neye bakıyorsun? Wow! Belki de bu keklerin utanmaya değer olduklarını söyleyebilirim. Şu şekerlenmiş yıldıza bakın. Vay canına, Elsa bir şeyler hissediyor. Hazır mısın? Bu kekler Elsa'ya deniz kızı güçleri verdi. Ve Jess'i püskürtmek yerine öğretmeni tepeden tırnağa köpükledi. Sanki bugün daha kötü olamazmış gibi. Deniz kızı cezaları için hazır olun. Hey bayan, şu deniz kızı pastasına bak. Çok iyi görünüyor. Satılık. Ve görünüşe göre anne Kerry Elsa'nın annesinden önce satın aldı. O gerçek bir deniz kızı bile değil, hay aksi. Satın almaya bile gücümüz yok. Ama anne Layla da pastayı fena halde istiyor. Ve sonunda başlıyor. Ve dükkan sahibi pasta her yere yayılmadan önce Layla bir deniz kızı olduğu için pastayı alacağına karar verir. Biz deniz kızları birbirimize bağlı kalmalıyız. Güzel işbirliği. Üzgünüm anne. Bir dahaki sefere daha iyi şanslar. Pasta için teşekkürler Jessie. En iyisi sensin.
Merhaba Elsa. Pop pop. Aa, merhaba yabancı. Aa, Elsa'nın annesi için buradasın, anladım. Seni gidi seni. Aa, şu ikramlara bakın ve o bıyığa. Anne, anne, bir adam senin için burada. Bıyıklı, uzun boylu, zili çaldı. Bu annenin randevusu ama deniz kızı olarak dışarı çıkamaz. Ne yapmalı? Bir şey düşün hızlı. Bir fikrin mi var? Elsa anne gibi giyinmiş. Bu harika. İşte gözlükler. Şimdi git misafirimizle ilgilen, olur mu? Git git. Ah, Chrissy buradayım. Vay canına, resmindekinden bile daha iyi görünüyorsun. Chris turnayı gözünden vurdu. Gerçeğin farkında değil. Ah, o şekerler. Ha, ha, hapşu! Chris? Ha, deniz kızı mısın? Aa, deniz adamı, yani özür dilerim. Size bir sürprizim var bayım. Ve çok uzun hikayelere adım atmak üzereler. Poseidon da bu birlikteliği onaylıyor. Anne! Şu mükemmel elbiselere bir bak. Tatile mi gidiyorsun? Öyle görünüyor. Elbette tüm kuyrukları toplamalıyım. Pekala. Bu mor olmadan hiçbir yere gitmem. Evet, valize gidiyorsun. Ve klasik turuncu. Her şey hazır. Anne, bugün nereye gidiyoruz? Sanırım yakında öğreneceğiz. Havaalanına. Ama önce Elsa'yı kontrol etmeliyiz. Elsa, seyahatte yanına ne alıyorsun? Şekerler. Birkaç tane daha. Ve şimdi öncelikler listesinde ikinci sırada kıyafetler. Peki, gitmek için okeyiz. Onları valize koy ve kapat. Şimdi hadi, geç kalamayız. Wow, hepsi bitti. Ah, merhaba anne. Selam tatlım. Hanımlar ayrı ayrı tatillere çıkıyor. Hadi gidelim. Zar zor bekliyorum. İyi eğlenceler siz ikiniz. Güzel bir molayı hak ediyorsunuz. Elsa, buradan lütfen. Anne sahil beldesine gidiyor. Kuyruğu sulara çarpma zamanı. Pekala, zamanı geldi. Aç bakalım. Ah hayır. Normal kıyafetlerle dolu bir bavul. Görünürde kuyruk yok. Bu iyi değil. Ah, belki deniz kızı tatil köyündeki biri seninle paylaşır. Üzgünüm küçük hanım, bu imkansız. Aklına bir fikir geliyor. Kırt kırt. Makası eline alıp kendi kıyafetlerini oluşturuyor. Wow, mükemmel. Şu ışıltılı renklere bak. İyi işti Layla.
Elsa, sana bazı haberlerim var. Anneni bulmanın ve hızlı bir ticaret kurmanın zamanı geldi. Keşke annen o kuyruğu yapmak için tüm o kıyafetlerini kesmeseydi. Bu ne dağınıklık. Sahip olduğu tek şey kuyruk. Bunlarla ne yapması gerekiyor? Gösteriyi beğendin mi Deniz Kızı Rina? Bence beğenmiş gibi. <laughs> Ne şans ama. İkiniz için de üzgünüm. Ah hay aksi. Elsa'nın bu kuyruklarla ne yapması gerek? Ah, ne yapacak acaba? Peki. Amanın, güzel bir elbise mi? Anne deniz kızı gerçekten gurur duyuyor olmalı. Ne? Aa, tamam. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Her zaman yeni videolar çıkıyor. Bu yüzden abone olduğunuzdan ve bildirimler için zile bastığınızdan emin olun. Tamam bakalım, görüşürüz.